Böyle yaptım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte söylemeyi unuttum, açmışım. Açamadım zannettim.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Kerem de çekiyor. Arkadaşlar ben buradayım.
Evet, artık ben de çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Kerem'in de YouTube kanalı var.
Artık.
Bilmiyorum yani ismi ne olduğunu.
Dur, emin değilim de bakarım tamam biraz sonra.
Evet.
Eğer videoyu bitirince.
Ne geldi? Bu geldi.
Daha yeni çektim de bol bol like istiyoruz zaten. Ne oldu?
Bol bol like değil, bol bol abone istiyoruz arkadaşlar.
Abone, like ne?
Abone, bak arkadaşlar, abone çok önemli. Lütfen atın şu aboneleri. Atmıyorsunuz ne olacak ki? Sizin için bir şey olmuyor. Size ne olacak yani? Canınız mı acıyacak? Evet, canım acıyacak diyenler parmak kaldırsın.
Ne diyecek ki? La.
Hadi atlayın, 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 atlayın. Allah!
İnternet gitmesin ya.
Arkadaşlar internet gidiyor biraz. Özür dilerim. Hangi taraf?
Ama Allah'tan şey ben, e, Ömer annesi çağırır, belki giderim onlara. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Gideriz.
Ha, internet gitmesine rağmen yendim ya.
Güzel.
Dur, ne yapıyorlar? Ne yapıyorsunuz?
Beni izlesen. Heh, geldim zaten. Tık tık tık.
Gel ben de gidiyorum.
Adam, adamı ittirseydi. Neyse ittirmedi arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu altta durma bug'ım var.
Evet ya, benim ya ben yapamıyorum. Abi.
Arkadaşlar bir tane videoda sıfır kişi kalmıştı.
Ya evet ya.
Evet. Çok değişik oldu. <laughs> Hiç kimse yenemedi. Böyle hiç kimse talimi sağlayamaz.
Ya ama ya. Bak arkadaşlar, bu ara orada şey demeyi unuttuk da lazer de vardı. Ben de lazere düşmüştüm.
Evet. Yan taraflarda, yan tarafa gideyim de lazer şey o çizgilerin içine gireyim bana çarpmasın dersiniz. Ona girdiğiniz gibi lazer lazer aslında onlar bam diye size yok eder.
Ama en, öne en önemlisini söyleyeyim, ortada kalmak. Değil mi?
En önemlisi arkadaşlar gerçekten ortada kalmak. Ortada ya da en sonda yani. Öyle inebilirsiniz.
Ya ben ya da önde kalacağım, neden söyleyeyim mi? Süpürürse daha çok şey, şey kurtarabilirim.
Süpürmek mi?
Ne?
Nasıl süpürsün bizi o?
Hayır, o anlamda demedim ya. Ne anlamında dedim?
Arkadaşlar Kerem'in birazcık kafası yorulmuş.
Hayır, o anlamında demedim ben. Ne anlamında dedim söyleyeyim mi?
Ne anlamında dedin?
Hani düşmek anlamında, düşmeyelim anlamında dedim ben.
Hmm. Ha, süpürmek anlamında yani, ittirmek.
Evet.
Ben geçtim, seni izleyeceğim.
Ben arkadaşlar geçemeyeceğim.
Sen ne yapıyormuşsun? Ne yapıyormuşsun sen? Çakala çakala gidiyorsun valla. Düşe düşe gidiyorsun valla. Hadi geçersin.
Ya, geçtim geçtim.
Başka ben bence bu geçecek yok, geçemedi ya. Jort dedi, jort jort dedi.
Kim geçti?
Adam jort dedi benimkiler, benimki ya.
Arkadaşlar yeni harita gelebilir, yeni harita gelebilir mi? Yeni harita gelebilir mi?
Yeni harita gelebilir.
Yeni harita gelebilir mi?
Var ama siz de deyin bak. Yeni harita gelebilir mi?
Arkadaşlar siz de gelin şu an.
Yeni harita gelebilir mi?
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 Yeni harita gelebilir mi? Yeni harita gelme, gelmeyebilir.
Yani tam Ömer'in için kazanır. E kaybedin.
Arkadaşlar benim, benim için kaybedecek. Çok güzel bir arkadaşım varmış. Hiç kimse böyle arkadaşı var mı ki? Bence yoktur. Bu kadar güzel.
Ama jort diyeceğim niye biraz sonra da. Ama eğer kaybedersen ben de senin için alırım değil mi?
Hı hı.
En azından kaybedeyim.
Ne oldu? Ne yaptın? Ne yaptın Kerem?
Böyle oldu kendiliğinden ya.
Ya aşağı düştüm arkadaşlar ya. Dünyanın en kötü olaylarından bir tanesi.
Kazanırsın.
İmkansız şu an benim kazanmam.
O var intikamı.
İmkanım var da.
İmkanı var.
Evet varmış arkadaşlar.
Nasıl dans ediyorsun? Böyle.
Evet arkadaşlar.
Normal zıplıyor. Ben de penguenle oynuyorum. Penguen. Penguen çıkmıştı bana.
İkimiz de kış haritasında pro olacağız.
Kış haritasında pro olacağız. Ha?
bir, beş, üç, beş, üç, beş. Arkadaşlar Kerem çok sessiz.
elli sekiz oldu.
Oldu mu? Join de o zaman.
Ha doğruymuş. Baktım doğru mu diye.
Players. Başlattım.
Ha? <laughs> Ya yine oldu ya.
Ya arkadaşlar tam arkadaşlar tam bir basacaktım.
Bak bak ne oldu? Bak böyle basıyordu.
Tam bastım. Yok.
Böyle bastım, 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 bastım. Onuncuya bastım. Sana geldi. <laughs> Arkadaşlar ne alaka ya, ne alaka la, ne kala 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 kır.
Lık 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 lık. Lık lık mı diyor bu acaba? <laughs>
Lıkır lıkır diyor bak ben. Lıkır lıkır.
En sevdiğim haritalardan biri çıktı bana.
Bana en sevmediğim haritalardan birisi çıktı.
Bu ara arkadaşlar, bu ara e, en önemli yöntem, en iyi yöntemi var ne söyleyeyim mi?
Yandan gitmek.
Evet. Yandan gitmek çok iyi.
Ana. Arkadaşlar yandan gitmek yokmuş. Işınlatıyormuş. Ne yaptın? Düştün mü?
Ne?
Düştün mü?
Düş. Anam yer kalmadı. Ama ben kenardan gitmek istemedim.
Arkadaşlar taktik ne biliyor musunuz? Buraya doğru gidiyorsunuz. Bir tek zıplayacaksınız abi.
Bay bay.
Burada da buraya doğru gidiyorsunuz. Bir tek zıplayacaksınız. Zıplamalınız lazım bir tek.
Ben de geliyorum yanına.
Arkadaşlar en sevmediğim harita, en sevmediğim haritalardan bu birisi.
Şu an yan yanayız.
İkincisi hangisi bilmiyorum. İkincisi bilmeyen.
Kumlu mu? Kumlu olmasın seninki.
Hayır. Kumlu, kumluyu seviyorum ben.
Benim en sevdiğim ne söyleyeyim mi? Yani artı senin.
Benim de.
Ama sonra ikinciden söyleyeyim mi? Aqua Park'tı.
Arkadaşlar çok kasıyor ya.
<clears throat> Hadi ben aşçı izliyorum. Sen ne izliyorsun?
Ben dinozor.
Dinozor mu? Benim aşçının.
İki tane dinozor yan yana gidiyor.
Aa ben ya da şey izliyorum. Askeri. Bak bunu izliyorum.
Ha önünde. Aa, yenemedi.
Benimki yenecek benimki.
Benim izlediğim yenemedi.
Aa yenemedi. Civciv almış ya. Civciv. Civciv.
Ciliv ciliv arkadaşlar. Ciliv ciliv arkadaşlar.
Aa yavru. Ya yavrusu var mıymış onun civcivin?
<laughs>
E, ne yavrusu ya?
Ben yavrusu olacağım. Ben dün yavrusuydum. <laughs>
Tek en sevdiğim. Ben de buradan yanından geçiyorum.
Ben ben dün o annenin e, neydi? O civcivin annesi oldum.
Ne çakılıyorum.
Oy! Arkadaşlar hareketi gördünüz mü?
Ben de çakıl.
sekiz kişi geçecek bu arada arkadaşlar.
Evet.
Ben geçemeyeceğim.
Ben... Nereden biliyorsun?
Çünkü geçememeyi biliyorum.
<laughs> Ben de biliyorum.
Dünyanın en kötü <laughs> oynayan çocuğu. Arkadaşlar ben noob'um şu an. Birazdan prolaşacağım.
Ben şimdi proyum. Ben hala hacker'ım. Yok ya, hacker değil mi? Hacker değil mi de proyum. Proyum ben şu anda.
Şu an ben hacker'ım.
Ya nasıl arkadaşlar? Nasıl oradan oluyor? He?
Seni, ben seni izliyorum hatta hadi.
Tamam yendim abi. Hani imkanı yok. Hiçbir seni yenmez.
Robot yenecek mi? Hangisi yenecek?
Şok.
Şu bu yendi, bu yendi.
Şoki.
Melo yendi.
Şoki yendi, Şoki. Arkadaşlar ismi artık Şoki onun. Şoki, Şoki, Ponki, Ponki.
Yine bak olur, bak yine bak olursa çıldırırım vallahi ya. Sen
Yeni artık gelebilir mi? Yeni artık gelebilir mi?
yeni harita gelebilir mi? Yeni harita gelebilir mi?
Yeni artık gelebilir mi? Ya.
Abi bu sefer yani iyi. Kim yensin bu sefer?
Ben. Spe. Sispe yensin, sispe. Kutu kutu ben sensin yani ben.
Sonra ben.
Lan ne oluyor?
Ama öbür dur sen, sen kazandıracağım. Tamam ama sonra ben yeneceğim, tamam mı?
Tamam.
Sonraki turda.
Herkes iki kere arkadaşlar yeniyor.
Tamam, herkes iki tane anlaştık. Bak anlaştık artık. Adam yenecek. Eğer adam yenerse ama bu sayılmıyor. Değil mi?
Hı hı. Sen hep düşüyorsun değil mi?
Düşüyorum ya. Bak düşürüyorum.
Hep kend-
Dü- düşüreyim mi? Yani düşürdüm.
kendini mi?
Kendimi düşürüyorum senin için. Senin için veda ediyorum. Vallahi.
Ya adamlar çok pis oluyor.
Acaba benim gibi arkadaş, bugün benim gibi daha kim yendi lan?
Lan kim yendi? Ya robot yenmiş arkadaşlar ya. Ya Stumble Guys bir de.
What? Ya robot ne ara gitmiş? Robot ne ara gitti lan?
Diyor.
Hmm, az kalsın basamayacaktım. Yine çıldıracaktım ya.
<laughs>
Bizimki kışlarda iyidir valla. Ben penguen.
Ben de at, etiket, etiket. <laughs> Etiketim ben, etiket.
Ne etiketi ya? A anaokuldaki <laughs> anaokul.
Anaokul etiketi.
Ya, ya değil mi de ne olmuştu söyleyeyim mi arkadaşlar? Bak sıkıştırmış sıkıştırmış hepimiz ölmüştük vallahi öyledir.
Arkadaşlar ben bir kere arkadaşlar ben bir kere arkadaşlar ölüyordum lan.
Ne oldu ya?
Tükürüğüm kaçtı, tükürük.
Ya lan gittim. Düştüm mü?
Arkadaşlar bu arada tükürük kaçması çok kötü değil mi?
Bence çok kötü.
Sonra yutkunuyor, öksüre öksüre ölüyorsun.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim evim güzel mi?
Arkadaşlar, Kerem'in yüzünü görmek istiyorsanız arkadaşlar bin abone atın.
Evet. Ya da senin yüzünü görüyorlar zaten.
Evet, benim yüzümü gördüler bin beş. Ha, senin yüzünü görmüşlerdi galiba. Dur. Bin abone atın arkadaşlar, bir daha göstereyim. Görmeyenleri bir daha göstereyim.
Gösteririz. Ha, eğer görmezseniz gösteririm.
Bak görmemişsinizdir.
Ya benim dansım da çok komikmiş arkadaşlar ya.
Ya bu ne ya? Penguen ayak mı atar?
Bunun kaçıncı tur bu?
Arkadaşlar kaçıncı tur?
Kafa gitti ya.
Ha, şu an biz hacker olmamız lazım.
<laughs> Kafa gitti galiba, durun.
Arkadaşlar biz burada hile yapalım mı sizin için? Sen hemen öne koş, hileyi aç.
Ama hile açıyorum ben sizin için. Eğer o, onu istiyorsanız ben yaparım valla. Sizi, sen hiç siz bir şey yapmayın da. Bazıları gitsin.
Arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar siz, siz gitmeyin, bir şey yapmayın siz.
Arkadaşlar biz
Ben yaparım kendim. Ben kendim yaparım.
beni bekleseydin Kerem. Şaka şaka. Bekleme beni. Herkes zıplamaya çalışıyor.
<laughs> Zıplamayın.
Ben de bekliyorum. Abi kişi geçiyor. İki kişi. Üç kişi.
Sonra
Üç kişi geçiyor.
geçir, hadi geçiyorum. Kıyadım sizi. Hadi geçiyoruz.
Ya benim arkadaşlar kaçayım ha.
Ama tamamen de altı geçin zamanında. Onu da.
Arkadaşlar arkadaşlar bugünkü video bitecek. Arkadaşlar bir daha kasarsa video bitecek.
Evet, sonra benim şeyimden.
Yenilirsen arkadaşlar video biter. Yenilirsem.
Evet.
Yenilirsem arkadaşlar video biter.
Ama beni
İnşallah yenilmem. Videonun bitmesini istemiyorum.
ya, ama süre bitecek.
Süre bitecek.
Süre ben, belki ben yetişebilirim bu arada. Benim ya şansım var. En azından beni izle. Ne?
Sen beni izlememiştin ki. Geçiyoruz arkadaşlar. Dört kişi işte. Son bir dört kişi daha geçerse biz eliminal
Geçtim.
Arkadaşlar birazcık zorlanıyoruz. Ve son iki kişi geçerse, son bir kişi geçerse arkadaşlar video bitiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bye bye.